And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Efe geldin mi? Efe gelmedi herhalde.
Oyuna girseydiniz ya.
Oh oh maşallah.
Benim oyunun oldu.
Ne bileyim intihar ettim.
Çıktı dedi mi?
Yarrağı yedik.
Evet.
Geçmiş olsun. Çıktı. Seri gel Allah aşkına hızlıca gel.
Tamam.
Evet, Invade'e gidemiyoruz.
Hiç olmadı T P'ni atarım. T P'in yok anladım.
Neyse.
Onlar gelecektir ha dikkat.
Afrika olduğunu bilmiyorlar ki. Bunlar buraya değil de sanki benim mavime.
Pompları Late'de ağzımıza sıçacak ya bu arada ya.
Ya şu iki adam bir de hayaletleri var ya.
Şu iki tanesi beni benden uzak tutun, şu iki tanesini alırız.
Ha, sen benden uzak tut göte bak. Sanki adamları tutabiliyoruz.
Olsun ben Mustafa.
Master Yi her türlü zaten.
Ben Master'ı teklerim.
Master Yi bir level'da girse jungle'ıma beni yok eder.
Haklı. Bir tanesi
Ben Jhin, Jhin'in üstüne veya Darius'un üstüne şeyleri, okları ağzına sıçacağım.
Bu arada galiba bunlardan biri yayında falan herhalde.
Evet. Blue başlamış bu arada. Ha, haberin olsun. Mehmet, milyonlar geldi şu an lane'de.
Giriyor.
Kalk şöyle. O kırmızı vurmadı.
Efe'yi ne güzel dürtüyorlar.
Hı. Şuradan erkek iki üç level'ım böyle. <laughs> üç level'dan sonra adam oyunda yeri izle sonra Mustafa.
Çok kendine güvenip giriyorsun ha Efe.
Hı?
Ama genelde ölüyorsun.
Evet. Biraz da fizz yani. Fizz'in üç level'ı fazla güçlü.
Güzel.
Berk çekersen alırız.
Güçlü ölebiliyor ya Efe.
İki level'ız.
Yani genelde ölüyor her yerinde.
O Efe.
Agresif
O Efe.
De Aa, adamın ignite yok ki, kestim.
oynaman lazım. Bırt.
Hadi Mehmet.
Kes, bak direkt kestim. Girdim ya.
Evet, kesti çünkü.
Flash al.
Bırt bırt bırt. Jhin'i çekebilir misin? Alırız kanka.
Flash olmasa kesmişti ama haksız mı?
Sesi geldi.
Flash attı. Ne yapayım, en azından flash aldım. Şimdi ke ö, kestim ki. Benim flash'ım var. E flash.
Kule altı gireceksin değil mi?
Evet.
Bırt azıcık agresif oyna kanka.
Lan. Aldım üç level oldu lan. Elektrik verim gelsin bir. Kırmızı şeye gitsin.
Bırt neden konuş?
Ha, sen bana gank mi geleceksin sen? Mustafa senin için adamın canını yedim. Keseceğim lan.
Benim de canımı yediler kurbağayla mavi.
<chuckles> Mustafa cana bak.
Çarp attı. Ç- Aa büyük minyon çaldı.
İyi güzel. Mustafa burada burada.
Mustafa on canlı burada adam on canlı.
Bırt kanka böyle oynarsan
Güzel.
Hayalet bastı direkt adam.
Dari geliyor, Dari geliyor. Tamam geri döndü, geri döndü.
<laughs> Adam direkt hayalet bastı. Eee Yampiricim.
Lan bu İtelim lane'i kanka, itelim lane'i.
Güzel ölmeseydin.
Tu tuşa basışa bak ya.
Neyse double buff ona gitmekten iyidir.
Kimseye gitmedi artı wave kaybetti. Teleport atacak ve ben teleport
Biz bunların ağzına sıçıyoruz bu arada ha. İçinden geçiyoruz.
Em bir saniyeydi. Bir saniye. Tam
Mehmet kaç level'sın? Bir level'sın. Harika.
Minyon yapamıyorum.
Artık yapacaksın ama.
Mustafa biz bunların ağzına sıçıyoruz. Sen bir de falan oyna.
Hayır.
Aa teleport atmıyor.
Canı istemiyordur.
Ben W açıyorum ama hasar yemediğim halde kanamayı yiyorum.
Şey o ve Guinsoo'da da aynı şey var. Guinsoo'da mesela kör ettiğin adama vursan bile ölüyor adam.
Aa farmların hep bir canı kalıyor.
Mustafa botu oyna, beni e, Snowball'a bağla, alırız maçı.
Ama Darkin olmam lazım. Bot oynarsam çok da. Şu Yampiri Master ama totemleri var.
Olsun.
Ne bu? Yampir'de savaşabiliriz. Mustafa Mustafa'ya savaşabiliriz. Vlad gelmez.
Şu totemi kırmaya gidiyorum da.
Efe iki bir savaşırsınız yüzde yüz.
Benim lane, benim lane çok kötü durumda.
Ne savaşı? Ayrıca Vlad şu an çok
Benim lane çok.
İtit de it. Beni gördüler. Burada da totem var. Kıramadım.
Aa Master burada galiba. Yo.
Yampiri alıyorum ben.
Ama şu an ben gelemem. Onu seri çarpla alıp çıkman lazım.
Gelirsin gelirsin gelirsin.
Gelemem. Çok fazla farm var Mustafa. Farmları ölürüm gelince.
Donduralım kanka, donduralım.
Ona giremez miyim? Bence girerim.
Dersin. Hatta ölür.
Ha, bu adam Dari main ama daha E tutturamadı. üç tane E attı.
Ama W'su var işte.
Aa değmedi.
Güzel. Canını aldım.
Bot gözükmüyor, bot gözükmüyor. Ejder'e dikkat.
Eee?
İkisini de aldım.
Niye öyle bir şey yaptın ki?
<laughs> Hızlanmak için.
Gel kanka Bırt, Bırt gel alırız. Bırt gel alırız.
Ya Burt niye konuşmuyor?
Gir Bırt, gir Bırt.
Ne bileyim ben.
W'ye bas gir.
Hiç sesin gelmiyor.
Bence konuşmuyor. Ya da odasına girdiler.
Yok o, o, o olmaz. Öyle bir şey yok.
Ya
Yalnız
Bırt ama kanka.
sinek
Lan sen bir W'nu kullan da. Hmm.
Bırt oyundan yaz ne yapacağını kanka. Oda ne girip yaz.
Oyundan mı yazıyor? Bende gelmiyor.
Yok yok oyundan yaz dedim yani.
Ne olur.
Bırt trip atıyor herhalde.
Yalnız bu hiç iyi değil he adamı.
Adama aldım.
Bırt trip atıyor.
Mustafa Q'yu attım. Tam W vuracak level atladı, bir canı kaldı.
Bu arada iyi. Lane iyi durumda şu an.
Ananı.
Evet ve adam bütün farmları kaçırdı.
Master var burada.
Master'ın hala hayaleti yok. Oh, lane de üstüme geliyor. Çok mantıklı hareket yap.
Ben çok kötü durumdayım şu an. Mustafa gelmezsen sıçıştayım.
Farm farkı kaç ki oğlum? beş farm var artı sen itemde bayağı öndesin.
Hmm.
Ki bir de o wave gel.
Kanka daha bey, base attı.
Master gitti.
Yo, bence kaç.
Vlad görüyorsun, Vlad geliyor. Mustafa Vlad geliyor.
Bir yere gelmiyor Vlad ya.
Ve ben gelemem. Fightlamamaya çalışın.
Tam dönmüş.
Ama tele
Ona girsem ölürüm.
teleport.
Görüşürüz.
Yine E'sini tutturamadı.
Allah teleport. Mustafa flash atsaydın keşke direkt.
Oğlum Jhin'e dönseydin ya. Niye ulti attım adamla uğraştın?
Yine dönemez. Ben yine X P'de öndeyim.
Dive atalım buna, dive atalım buna.
Bir de iki level at. Tamam, bu Vladimir late'e kadar yok. Farmda birazcık geriyim ama itemde bayağı öndeyim.
Şu ittirin de artık şurayı ya.
Ya be.
Ya bırt. Öldüm ben de.
Evet abi bitti maç.
Çektiği cana bak.
Bırt at.
Ya oğlum.
Sağ ol amına koyayım, bitti maç.
Vlad da yok.
Gelebilir.
Ya Mehmet ultisi yok.
Ultim yok yani.
Ben Darius'u kesip çıkayım mı?
Bekle be.
Darius kesebilir misin? Ultisi var.
Amına korum oğlum. <laughs> O kim?
Ultini tutturursan kesersin aynen.
Yüreğe bak. Gerek bile yok.
Dodge'lamaya çalışacak. Mustafa neye geldi? Parmağı.
Var.
Hop hop beleş.
Neyse itin de.
Master gelir belki diye geldim de Master gelmedi.
Ha, Master gelse ne yapabilir?
Vlad yok. <laughs> Ma- Master benden şu an o kadar çok korkuyor ki bir kere geldik size de ben kestim adamı. Bu arada acilen ejdere başlayabilirim.
Buraya gelmeniz lazım bu arada. Efe roam atman lazım kanka.
Teleportum var. Ve totem koymuyorsunuz ki. Tele
Adamlar oynatıyor mu? Bak nerede oynuyoruz kanka.
Tamam işte tele bir totem atacaksınız. Ya Bırt!
Benim ultim var.
Ya Master çok kötü be. Aa, kontrol totemi hemen. Hemen.
At belki. Kim ki öldü?
Master
Kim öldü?
Day day day
öldü de.
Dive'layalım mı?
day.
Buna girmeyelim. Bu ikinci <laughs> sefer olmasın.
Day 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 alırız alırız.
Yok ya, Mehmet var bu sefer.
Mehmet'in tanklaması lazım ama.
Em yok.
Yarrağı yedik ya.
Sana vurmasın.
Oha kule bu ne?
Adam,
Vlad.
Vlad gelmiyor.
adam altı yüz gold shutdown aldı, vay anasını.
Dedim ama ben size.
Ne bileyim ben önden bir gireyim dedim de adam flash.
Sen önden girmemen lazım aynen de.
Bütün şeylerini attı ama bir dahaki şeyde alırız bunu.
Temas ki orada.
Kanka oynadı.
Devam et, devam et. Vırt vırt vırt.
Vurabildiğim hasarı vurdum oraya. Vladimir'in canı çok az. Vladimir'in canı çok az. Ama girme oraya.
Ne yapıyor bu ya? Mehmet ay bırt sat.
Yok gir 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 gir.
Bırak lan adamı.
E, İkisi de kaçtı ya.
Mustafa geldi. Mustafa geldi.
Ay anasını Vlad kaçtı.
Güzel.
Ee, Mustafa kaçman lazım oradan.
Evet ve biz gelemiyoruz. Çok arkadayız.
Oğlum.
O şey kill
Güzel.
Baba Darkin
verme.
Gel, gel.
Yine kill verme.
kesersin lan.
W varsa dön W.
Flash'ın var mı? Direkt W, direkt W'nun can.
Direkt W. Ha, arkadan.
W yok susun. Allah.
Helal oğlum ha. Oy.
Solo'yu bıraktım, orayı izliyorum ama.
Anasını buladım. Sık anasını.
Berk öldü.
Ya vırt. Ejder'e girelim.
Oğlum W yok, herkes W at diyor.
W için dönebilirsin dedim at.
Ben de varsa dedim.
Ben hiçbir şey demedim.
<laughs> Ben de en çok sen bağırıyorsun.
<chuckles>
Hayır ben bir şey demedim.
Şu an var ya dokuz iki halimle beni kimse durduramaz.
Darius can dolduramıyor. Ben daha fazla can dolduruyorum.
Geleyim mi onu keselim?
Keseriz.
Ben geliyorum. Gördünüz mü teleportun ama?
Adam base, base'e doğru gidiyordu ama bilmiyorum.
Ee, bu adam bana şey, bu adam çok önüme geçti.
Geldim Mehmet dive, Mehmet dive, Mehmet dive.
Bay mı?
Hatta şey falan aldı.
Evet dive. Tek istediğim Q'suna kafa atmamanı.
Ona dive atmasanız mı acaba?
Yo
Ben ne diyeyim?
Ben de
ben
Sonu Jhin gibi olmasın.
istemiyorum.
Aha mal Q'sunu da kullandım.
Hmm.
Öldü.
O kadar ömrü yokmuş.
Ben, ben dive attığım herkesi öldürürüm.
Berk, Berk öyle yapma. Ya büyük milyon almak için.
Senin E'n var oğlum. Senin öldürmen önemli değil. Mehmet kalırsa altında bir de E ile çekerse.
Mustafa alameti gel. Alameti gelsene.
Yok,
Ha.
Mehmet.
Q'sunu direkt atmasaydı belki bir şey olmazdı da.
Evet, orayı dondurman lazım ama senin bana istek atmak yerine.
Hı hı hı.
Benim ultim var, direkt A C'ye gelirim.
Evet ilk kuleyi aldık.
Bana ulti
Vlad.
Berk'i çek, tamam.
atsana şimdi. Bana ulti at. Ulti at bana.
Berk'i çek.
Ulti at bana. Ben geldim.
Çek Berk'i, çek Berk'i, çek Berk'i, çek Berk'i.
Eee, <chuckles> Helal lan size.
Ulti bastı Vlad.
Helal lan Mehmet. Ne yapıyor lan o Vlad? Aa.
G G bitti. Bitti oyun burada.
E tutturamıyor ama hayalet bastı.
Hatta dur dur. Bir de yürü. Sen yürü istiyorsan bir de ben yürümeyeceğim.
Oğlum Darius çok mal be.
Allah'ım çok kötüler.
yüz elli k Darius var o adam.
Ben item aldım.
Kimin?
Sıkıntı orada ya. Darius'un.
Mustafa bir dahaki raid'i ben alabilir miyim?
Aa, bana mavi lazım.
Bana da mavi lazım.
Ee, şey Mustafa.
<laughs> Mehmet sana lazım
Mustafa. Mustafa.
Adam nereye gittin ama?
değil gibi.
Mehmet flash'ım var.
Mustafa alamete gir.
Flash'ım var.
Mustafa alamete gir.
O kadar yetişmiyor ki. Ne yapıyorsunuz?
Alamete gir.
Kanka.
<laughs> Sen niye girdin?
Efe.
Mehmet bu arada yetişirdi de bin gold verdim Vlad'a ya.
Alamet.
Hayır yetişmiyordu oğlum oraya.
Oğlum sen niye girdin Efe ya?
Alamet.
Ben kuleden kule bana direkt sekiz yüz yirmi dokuz vurdu, o kadar belli oldu.
Alamet.
Sen niye girdin oğlum?
Alamet.
Canın yoktu zaten.
Bir tank, üçü tanklardım da sen ilk hiti Mustafa
üç hit yedin lan kuleden.
Niye tank diyorsun?
abi.
Kaynım ben.
Darius geliyor Darius. Çıkın çıkın.
Ne tarif
Alırız alırız burayı alırız. Ben çok overpick'im.
Alamayız alamayız alamayız. Ya çekme çekme.
Alırız bak inan bana.
Nasıl yetmedi ya?
Mustafa gel, Mustafa gel, Mustafa gel.
Siz başlayın, biz mid oyalıyoruz. Bak dört kişi oyalıyoruz.
Sen az uzaklaş oradan da yeme.
E at lan. E at lan.
Mustafa ben tek atarım. Sen çarp atacağın zamanı söyle, ben tek atarım vadiye.
Kimse de umurunda değil ha.
Bence çarpa gerek yok.
İki kişiler.
Tek at direkt.
<laughs> Acaba ne diyor ya?
Master burada.
Attım.
Aa geliyorlar. Geliyorlar. Kesin önlerini.
Aldık.
Tut tut tut, ben Jhin'i tutarım.
Ulti atacağım, ulti atacağım, ulti atacağım.
Darius geliyor.
Flash'ını aldım.
Darius geldi.
Flash'ını aldım.
Ben öldüm, beni koruyor. Helal.
Predator oğlum. Oynadık mı
Ben
Aç
Böyle
burayı?
girme girme gir.
alameti, aç alameti, alameti aç, alameti aç. Odumun malı.
Double attım, herkes ölüyor.
Alırız burayı.
yapma yapma Berk kaç. Direkt tek yersin.
Tut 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 bir şey yap. Tutun muftun bir şey yapın. Mehmet aim varsa direkt teklerim.
Öldüm o.
Jhin'e direkt teklerim.
Ben red alacağım bak, ben yokum, ben red alacağım. Helal oğlum ha.
Teleportum var hala. İlk kule, şu kuleyi de alalım. Buna da girebiliriz.
Kuleyi alın.
Mem Bırt W'sunu alsana şunun. Ne yap?
Ben şeyi aldım. Bence ejder çıkıyor, zorlamayın, ejder çıkıyor, ejder çıkıyor.
Aslında yok yok yok.
Öldü.
Öldü o ya.
Ejder çıktı, helal, alırız, ejderi de alalım.
Kuleyi, bu kuleyi de alırız. Bu kuleyi de alırız.
Bırak kuleyi bırak ya.
Kuleyi alın,
Gel
Tamam
ejderi alın, kuleyi
gel.
ben aldım.
alın, ejderi.
Bak.
Bunu ben alayım mı?
He.
Yavaşlattım.
Tamam al sen onu.
Tamam be, ben zaten ölmem ki.
Ben botu iteceğim, botu iteceğim.
Bunlar ne yapıyor? Bırt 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 çek.
Beni kovaladı.
Geliyorum oraya, geliyorum oraya.
Master var arkada Master.
Aa bak, bak.
Siz kesersiniz oğlum Master.
Bekle W'si bitsin şunun. Benim buna hasarım yetmiyor.
Efe buna gelsen iyi olur.
Aa, e, Mustafa, Mustafa.
Lan.
Ne? Ben çok uzaklaştım.
Korktum amına koyayım. Mustafa
Kesemediniz.
Şunun önünü...
dönelim ona. Dönelim ona.
Hayır oğlum can çaldı ya.
Alev'i alsana.
Onu boş ver şimdi dur.
Mustafa Mustafa Alev'e dönsene.
Darius şurada.
Adam T P atacak ama benim sol şey atacak. E, ulti falan atacak. Çarpı atmasın.
Ya tamam. Şöyle hemen şunu ifşa edeyim.
Aha.
Aha tut onu.
Öldür onu, öldür onu.
Berk direkt Q at. Berk direkt Q at.
Hırt.
Manası
Ben aldım.
Manası yok ki.
Manası yokmuş. Manası yok. Manası.
Bırt niye konuşmuyorsun Bırt?
Tamam tamam yapma.
Hadi.
Sustu, bana trip atıyor şu an, o boş ver.
Tamam Bırt bizimle konuş, onunla değil.
Ben de konuştum zaten mesela boş ver.
Ne?
Konuşanın.
on üç level'ım lan. Alt tarafı on altı kill aldım.
Ebesinin nikahı. Yemin ediyorum kill.
Ben Darius'la aynı level.
Ben farmda geri kaldım ya. Farmda yirmi farm geriyim.
Darius iyi ya sıfır üç. Maşallah sen support'u geçmişsin. Ne yapıyorsun öyle?
Kim?
Ben.
Allah Allah, kim acaba?
İtemlerle mi? E, a- asistle mi?
Ha, burada birisi var.
Oğlum
Efe, Efe burada biri var.
Gel, geldim.
Efe arkamda dursana.
on, on saniye ultim var.
Efe arkamda dursana. Botu iteceğim ben. Master bana gelecek, keserim.
Ben buradayım, buradayım. Teleportum var. Baitlersin aslında.
Tamam.
Artı Mehmet'in ultisi, ultisini beklemen lazım. Ve işte onu bek.
Yo var ultim üç.
Ayrıca teleportum var.
Bak Vlad'la.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Bırt bırt. Jin jin bırt bırt.
Ben tamam.
Aslında sen beni bağlasana ya.
Ha, Darius da varmış. Efe ebesinin iki.
Ben bunu teklerim.
Mehmet bize bak Mehmet.
Ben tamam.
Mehmet bize bak.
Tamam tamam. A D C izliyordum da.
Bırt çek onu, buradan geçecek.
Tamam, Master'ı tekleyebiliyormuşum.
Anasının ağzından geç ya.
Adam geçmiyor ki.
Kanka adam
Adam
Darius kaçıyor.
boş ver, boş ver, boş ver.
bastı. Bırak Darius oğlum. Darius para mı veriyor?
Master'ı gördün mü sen?
Hop.
Girecekler sana.
Aha. Götü kalktı. İnme lan yere.
Sen ne yapıyorsun ya?
Şöyle yavaşlatayım azıcık. Çektiği cana bak abi, bu kasmamış hali bir de ya. Aa, W attığım için gelmedi. Peki.
Efe ultim var, Efe ultim var.
Şimdi bana bakmaz ki.
Aslında Kai'Sa beni bağlasa, ultiyle Kai'Sa'ya gidip.
Kaysa?
Kayıtsa kim o?
Kai'Sa kim ya?
Ya yetişmiyor menzil.
Ya ananın ağzı.
Ben ne yapıyorsun orada?
Kırmızı var yersen.
Bağlayamıyorum ki. Bağlayamıyorum.
İzliyor musun Mehmet? İzliyor musun Mehmet?
Çek çek çek.
Tek tek. Ha anladım abi. Güzel maç.
Ya.
<chuckles>
Lan nereye götürüyorsun adamı?
Ya niye çekiyorsun oğlum ya? E, kaldım burada.
Bana bana verdi kili
Baron, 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 baron.
Çıkar.
eyvallah. Bana
Baron.
Beni almadınız.
hediye etti.
Beni almadınız.
Ya inter, inter açalım. İnter açıp base. İnter açıp base. <chuckles> Gel gel.
Barona girebiliriz bu arada.
Niye dalmadın?
Aha.
Lan abi Berk <laughs> adam aldı ya. Oğlum bu niye burada dolaşıyor yarım saat?
Dal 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 burada.
Vur ağzına helal oğlum.
Lan ben tanklıyorum kuleyi.
Ben onu çekersem alırım. Ben onu aa full canlı fırladı. Efe şifam var Efe.
Ee,
Yok yok ben geri
ya ananın ağzıymış.
Aa S F. Flash attı.
Ne oluyor lan?
Bilmem ki bir şey oluyor ama.
<laughs>
C C.
Dur.